Önümüzü açın. Abi girmeyin.
Bunların hepsinin sahte olduğunu, o kişilerin ben olmadığımı, o dekontların olmadığını Emniyet Genel Müdürlüğü açıkladı. Siz buna rağmen kaset komplosu falan diye yazıyorsunuz. Çok ayıp ediyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Ortada bir iftira var. Ortada bir iftira var. Ortada bir montaj var. O dekontlar gerçek değil. O görüntüler gerçek değil. Emniyet Genel Müdürlüğü açıkladı. Bunlar sahte dedi. Bakın sizin de başınıza gelebilir bunlar. Ortada bir terör örgütü var. FETÖ var. PYD, FETÖ terör örgütü var. PKK var. Bunu görmüyor musunuz? Lütfen çok rica ediyorum. Haberleri lütfen doğru yapınız. Kaset komplosu falan. Ne kaseti arkadaşlar? Ortada kaset var mı? Görüntüleri izlemediniz mi? Görüntüler İsrailli bir porno sitesinden alınmamış mı? Yani çok rica ediyorum. Bunu düzeltmenizi istiyorum. Haysiyetimle, şerefimle oynamayın. Böyle bir görüntü yok, böyle bir dekont yok.